Neresin sen? Bozarmut Mahallesi. Oh my god. Söğütlügöl yoluna doğru gider. Tabi bisiklet gitmiyor, ayrı bir şey. Yüzde on üç on beş arası. Benim doğa güzel. Güneşler yoktur. Yani yüzde on beş yüzde on altı ara ara kırbaç vuruyor. Söğütlügöl'e giden yol. Hedef Mercanlar, Öğrencik, Bahçe, Uyuzluk. Hoppa, Söğütlügöl dönüşü mola yeri bizim için. Oh my god. Mercanların en berbat yeri. Ah, yüzde on dört. Mercanlara daha var. Mercanlar. Oraya gidiyoruz. Ee, acılı bir yokuş.
Evet. Nasıl? Ya arkaya basılı tutuyorum. Biraz aşındırsın diye. Çünkü anca öyle temizlenir yani. Evet, mercanlardan zirveye doğru gidiyoruz.
Beraber çalışalım Ersin Hoca.
Makara yapalım diyor. Beraber çeviriyoruz. yüzde on eğim. Zirve bin yüz metre. bin yüz metreden sonra Örencik iniş başlayacak. Ölmezsek. Ve Şebeke Kulesi. Şebek. Hadi bakalım. bin yüz. İstasyonuna gelmiş bulunuyoruz. Örencik iniş başlayacak. Ops. Oh my god. bin seksen altı metre irtifa. Son.